Başlıyor muyuz? Kritika Brief isminin anlamıyla başlamak istiyorum. Kritika ismini aslında kritika kelimesinden türeterek kullanmak istedik. Kritika yirmi yedi takım yıldızı arasında üçüncü nakaşçadır. Bir yandan çok alakalı olmasa da kritika kültürünü oluştururken yirmi yedi yaşında olmamın da kelimeye ısınmamda etkisi oldu tabii. E, kritika kelimesi güçlü bir egemen doğaya sahip, yaratıcı enerjiyle doludur. Başarının önünde duran en ufak ayrıntıları bile fark etme, tespit etme ve mükemmelliğe ulaşma becerisine sahiptirler. Brief ise reklamcılık sektörü de olmak üzere birçok sektörde kullanılan grafik, medya ve diğer herhangi bir projenin ana hatlarının belirlendiği çok önemli bir yere sahip olan bir kavram. Mottomuz değişime tepki vermekten önce öncülük edip ezberin bozulmasına rol alabilmek. Verdiğimiz hizmetler arasında sosyal medya yönetimi başta olmak üzere tüm kurumsal kimlik öğelerinin tasarımı, baskısı, aynı zamanda marka kimliği ve proje ruhuna uygun video kurgu hizmeti de mevcut. Yaratıcılığın gücünü, dönüşümünü ve işlevselliğini birleştirerek her dokunuşta özgünlüğe uzanan bir yolculuğun kapısını aralıyoruz.